Merhaba arkadaşlar, ben Nazmi. Minecraft Efsane serinin 3. bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Biz gittik, bayağı geliştik arkadaşlar. Aşağı Furkan bir depo yaptı. Şimdi arkadaşlar bir de onun geldiği maden şurası yani. Maden oraya şey dikmiş. Onu da oradan söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar zombiden patates çıktı. Sonunda hayallerim oldu yani. Zombiden ben en iyisi şimdi gidip şey yapayım ya. Dur abi bir dakika. Furkan, odun kesmemiz lazım. Chest yapacağız bir sürü. Şu kalın odunlardan kessek olur yani. Koyu meşe ağaçlarından. Ne yapacaktım ben? Ha, bir tane çapa yapayım.
Ben o zaman bir ocak yapayım ben de.
Tamam, sen bir ocak yap. Bende şey var mı abi ya, gereksiz tohum. Onları tavuklara yedirsek. Gerçi şey yapmaya gidiyoruz abi, tamam. Bahçe yapmaya gidiyoruz. Ben bunda bahçe yapmış mıydım Furkan? Birinci bölümde.
Yok.
Yapmadım değil mi?
Lan kömür yok ki ya.
Şimdi abi. Nereye yapsak ki? Bir etrafına çit falan çeksek güzel olur ama şimdilik bir çiti unutalım. Ha, elimde şunlardan da kurtulayım ben. Dur abi, dur bir dakika. Şöyle biraz bir ilerleyeyim de yanlış yapıyorum şu an ben. Heh. Şöyle geldik. Böyle gideceğiz. Şöyle gel abi. <clears throat> Bir ara çok fazla şey dinlerdim. Boş bardak bir gün taşar. Keşke bal kabağımız falan olsaydı. Sen şu ağacı kes Furkan, eğer baltan varsa.
Aha koyun buldum.
Koyun mu?
Aha.
Abi koyun lan. Abi tamam, zengin olduk. Dur dur dur, onlara şey yapma. Kemik tozuyla şey büyütek. Onları hapsedek, hemen koyun çiftliği kurak. Abi biz niye görmedik daha önce o koyunları?
Tamam ben Vallahi yeniden şimdi doğdu herhalde, daha yeni.
Olabilir. Bir de 1.8 oynadığımız için spam falan şeyleri biraz.
Şimdi ya, yanında iki tane şey var. Makas yaptım ben.
Makas yaptım mı? Yünlerini hemen kırp abi. Onları hemen şeyle başlayalım. Şunları şuraya bir ekelim abi şu şekilde.
Şurada kömür varmış. Tamam şurada.
Patatesimizi ekelim. Ben hemen kemik tozlarıyla önce bir patatesi çoğaltacağım. Abi bir zombiden patates çıktı. Ve bir sürü patatesimiz oldu lan. 9 tane patates var şu an. Tam şuraya yetecek kıvamda. Şimdi şeylerin yemlerini büyütüyorum. Koyunların. Lan bir tane daha kaldı. Güzel oldu abi. Şuraya şöyle ektik de ben şuranın olmasını istemiyorum ya. Orayı geri bozacağım şimdi. Şuraya 1, 2, 3, 4, 5, 6'ymış. Çekti mi Furkan koyunları? Ha çekemeyiz ki, şey yaptık. Yünlerini kırpmışsındır ama değil mi? Furkan kırptın mı?
Dur. Şimdi yapacağım.
Çekiyorum ben koyunu. Koyun.
Heh, yani.
Gel oğlum gel. Gel canım gel.
Ya daha yeri yapmadım ki oradan çıkar o.
Gel abi gel sen gel. Girmedi abi, kaçtı adam, anladı herhalde. Ben bir şurayı da etrafını bir tane daha çeviriyorum. Sana ev yapıyoruz daha, ev yapıyoruz, bakma öyle. Tamam orada kapımız olsun.
Ha. İleride de koyun var bayağı bir. İyi oldu.
Tamam abi. Şunları da şöyle alalım.
5 tane yün oldu bende.
Koyun. Gel oğlum gel. Gel emmim gel. Gel canım gel. Hadi yürü. Yürü koyun yürü.
Lan bir tane daha koyun yok mu ya?
Evine hadi. Artık yeni evin burası senin hadi. Hop. Oba. Lan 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 çıkıyorlar lan. Hah artık çıkamazlar tamam. Tamam bir kat aşağı koyunlar için bence yeter. Şunları çekiyorum ben. Gel oğlum gel.
Senin de merdiven vardı değil mi?
Bende merdiven bir tane var. Bu koyunu nasıl sokacağız şimdi içeriye?
Şuradan sen de aşağı.
Gel gel.
Kırma onu, kırma kırma. Diğeri çıkar, kırma onu.
Çıkmaz çıkmaz. Dur sen dur.
Bekle, arkadan gideceğim ben onu.
Git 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 git. Kapat hemen.
Merdiveni bana at.
Buğday mı?
Merdiven merdiven.
Al merdiven. Birden sesin az gelmeye başladı. Ben bunları bir tane besliyorum.
Tamam.
Gel canım gel. Gel lan gel. Hadi gidin. Bir tane daha bana.
Lan oğlum yerleri kırma gari. Şurada merdiven var.
Tamam boş ver. Biz çıkabiliyoruz değil mi merdivenden güzelce? Oo gayet güzel. Tamam abi tamam. Burası koyun çiftliğimiz.
Yalnız biz sıçtık.
Yürüyen geliyor, bir tane yürüyen var.
Yürüyen ölümü. Abi ben ısırıldım.
Ne oldu?
Isırıldım. <laughs>
Isırıldın mı?
Tamam canım fullendi.
<laughs> Harbi ha, Minecraft aslında The Walking filmi yapsak hiç de fena olmaz.
Şimdi lan.
Oha bu ne kadar ocak lan.
Lan. Lan şurada dolu demir.
Zombiden demir çıktı.
Hı?
Zombiden demir çıktı. Oha demirlere bak. Dur bende de bayağı bir maden var, ben de koyayım.
Set yapayım mı kendime ben?
Zırh mı? Bana da yap eğer yeterse.
Ya da ben bir tane demir balta yapayım.
Demir balta yap, bir sürü şey keselim de. Şunu şuraya bir dikeyim abi.
Tamam. Sana da yapıyorum.
Ne yapacaksın? Furkan sende şey var mı? Çakmak. Çakmak taşı.
Yok.
Yok mu?
Yok oğlum.
E sen çakmağı nasıl, şeyi nasıl yaptın?
Neyi?
Makası.
O iki tane demirle yap.
Ha makas normal demirli oluyordu zaten. Tamam. Abi bizim acilen şey yapmamız lazım. Benim envanter aşırı doldu.
Benim de.
Demirle kaz ya. Abi al şu demiri artık ha. Bu arada şu eve bir cam yapalım artık.
Ha? Ben alayına şimdi şey yapıyorum.
He alayına şey yap. Alayına motherfucker. <laughs> At abi. Kır. Ver oğlum. Ver odun bana. Hop. Gel. Sen de. Hadi. Oley. Çok güzel. Tamam bitti. Yalnız çok güzel ağaç kesiyorum değil mi abi? Tamam ben şimdi bunların <clears throat> sen oraya şey yaptın mı? Ha ben hemen boşaltıyorum envanteri. Yalnız nasıl olsun biliyor musun bak? Şurası maden olsun, burası yemek olsun, burası da ıvır zıvır olsun. Ha bende bir tane gün var. Şura maden mi değil mi? Heh.
Tamam tamam. 13 tane de elmas oldu.
Şunları pişirelim.
Şimdi şura ne? Şura taş olsun.
Bu maden sandığının altı da taş sandığı. Ha taş nere? Şu mu?
Tamam tamam o. Şura taş. Şurada yumurta olsun. Bak bunun yarısı yumurta, yarısı da yün olsun.
Tamam. <clears throat> Abi yağmur başlamış, sen hemen bir yukarı çıkıp yatak yapsana, sen de gün boldu. Ivır zıvır nereydi? Ha şura.
Tamamdır.
Daha bir tane daha yapayım abi de. Şuraya güzel bir dekorasyon şöyle dizeyim.
Bize şimdi bir tane daha şey lazım.
Şimdi
Lan şura şeydi değil mi? Zombi geliyor abi. Gel lan.
bayağı bir Furkan, ben bayağı bir sandık yaptım ha.
Lan havuç çıktı sandım ha.
Ha dur bir tane de şey yapayım şuradan. Abi nereydi, ben şimdiden yerlerini karıştırmaya başladım. Sana da zırh yapayım mı zırh?
Yap.
Bir pantolon. Hatta bir daha pantolon. 2. Bir tane chest plate abi. Bir tane daha chest plate. Kask. Oha 5 tane oldu, dur. Ondan sonra bir şunu at 2 dakikalığına. Bot abi 2 tane. Tamam. Tamam, ben tamamım abi. Bunları da Furkan'a verirsek işlem güzel olacak. Artan demirleri de maden şuraydı. Yok şura. Şuraya koyalım. Evet. Furkan neredesin? Gel buraya. Geberin lan. Hepiniz öleceksiniz oğlum.
Oha tavuklara bak. Tavuklar kocaman olmuş hepsi.
Isırıldım. Nereye ne olmuş?
Tavuklar dol olmuş. Yumurtaları atayım mı chest'e mi koyayım?
Yok yok, şeye koyak yumurtaları. Adı neydi o sandığa koyak. Bunları tohumla çoğaltırız.
Var ya merdiven yap. Sen merdiven getir.
Merdiven mi?
He he. Ben burayı bir kat daha kazmam lazım da.
Sen oraya bir kat daha çık.
O zaman şöyle yapmamız lazım.
Abi buran <laughs> ne olmuş böyle ya? Hı.
Tamamdır.
Ha, kapı varmış ki oğlum zaten. Furkan sen burayı ne kadar yükselttin? Bunları bir tane daha beslemenin zamanı gelmiş.
Ya kat.
De burada çimen büyümüyor.
Büyür büyür. Bekleyek biraz. Üstü bilerek kapatmadım zaten.
Şurada büyüdü bak.
He. Hatta şu koyduğum da büyümüş. Şu da topraktı.
Tamam boş ver. Yayılır galiba ya. Büyür herhalde. Şimdi Furkan Nether'ı yapalım.
Dur.
Aa, Creeper.
O bir gebersin.
Dur dur dur, patlatma onu. Patlatma. Hı. Barutu ver.
7 tane abi, Allah, artık TNT yapabiliriz.
Bana lan bana şey ver, set ver, set.
Ne vereyim?
Set yapmadın mı bana?
Ha set, gel gel. Dur abi dur. Al. Şimdi aşağıdan şey yapacağız. Bir tane demir alıp çakmak taşı yapıp aşağıya da
Bak sen şey diyor.
Nether'a artık gitmenin zamanı geldi değil mi?
Sen şey diyordun ya. Elmasla şey yapacak.
Ne yapacaktı?
Bir elmas blok yapacaktık, bir şey yapacaktın ya sen. Olur mu?
Onu diğer bölüm yapacağım ya.
Hadi yapak o zaman nedir? Dur dur.
Tamam hadi.
Bak başlatma şimdi.
Lan neyi başlatma hadi. Tamam dur. Dur tamam. Boş yere zırhların canını bitirmeyelim.
Dur dur, ben şuraya yer açıyorum.
Nether'a yer yap oraya Furkan.
Özel şey.
Nether için yer yap. Bir tane çakmak taşımız oldu. Yaptın mı? Genişlet biraz aşağı doğru falan. Tamam dur. Başka da aşağı indirme. 1 2. Furkan yana doğru bir tane daha genişletiyoruz.
Bak bak şu köşelere koyma ya.
Ha gerekmiyor mu köşelere?
Köşelere koyma
Dur o zaman dur. Dur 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 dur. Boş yere şeyi kırmaya gerek yok. Tamam mı? Şöyle.
Ha? Tamam. Köşelere boş yere harcama. Hı.
Tamam.
Yak çakmanı.
Dur. Geliyorum. Envanteri bir boşaltayım ben.
Ben şuna bir demir kazma yapayım. Tam da elmas kazma yapayım en iyisi. Tamamdır.
Hatta dur ya, bir dakika dur.
Şimdi odun lazım bana.
Bir dakika bir dakika. Furkan bak bakalım şu ne? Furkan.
Ne?
Nereye gittin?
Dur ben odun kestim, tamam. Ne?
Gel aşağı gel. Bak bakalım bu gördüğün ne?
TNT.
Madende kullanacağız.
Tamam işte. Şimdi dur. Buraya bir şey yap abi.
Yemeğin var mı senin?
Neyin?
Yemek.
Yemek bir tane kaldı.
Bende 8 tane şey var. İşte 8 tane pirzola var.
Tamam bana ver.
Elmas kazmayı götürmüyorum. Al sana veriyorum. Attım oraya, al onu. Tamam Furkan, yemek sıkıntımız hiç yok. Yemek bol bol var.
Dur. Ha şu chest'te kazmalar, kılıçlar falan olsun.
Şunları hep yukarı at ya. Aynen abi, gerekmez. Şu odun falan. Furkan kendine 2 stack falan şey al.
Ne alayım?
Nether'da meşaleye gerek yok değil mi?
Yok yok.
Tamam. Taş al, taş taş.
Bir de Nether kalesinde bulursa efsane olur.
Ben şöyle 2.64'lük aldım.
Taş mı?
T taş. Çünkü orada lazım olacak. Baltalara da gerek yok.
Ben de o zaman aldım 2.64. Dur. Bunlara ben odun modun koyayım.
Ha dur, bir tane demir şey yapalım dur.
Ha ben 3.64'lük şey var. Tamam hadi.
Dur bekle.
Elmas kazmayı götürmüyorum. Ben şuraya koydum. Elmas kılıç mı yapsak lan?
Yok yok, gerek yok. Onlarla makine yapacağım ya ben.
Tamam demir güzel o zaman. Hadi o zaman hadi. Lan yak gari şunu gidecek ha.
Dur gitme, beraber gideceğiz. Evet arkadaşlar, Nether'a gidiyoruz. Hadi atladık. İnşallah kötü bir yere gitmiyoruzdur. Hadi abi iniyoruz. İnşallah kale falan önümüze çıkar, Nether kalesi. İn abi. Gelmedi daha. Abi kıpkırmızı bir alan var. Abi nedir? Sakın altını kazma Furkan. Bir blokta duruyoruz şu an.
Şeyleri sakın vurma ha.
Pigmenlere mi?
He he.
Gast.
O zaten kendinden dalıyor ya. Ben şunların hepsini aşağı atıyorum o zaman.
Hangileri? Nasıl atacaksın?
Ha, altına kazarak aşağı atarım.
Tamam ben şey kazıyorum o zaman biraz.
Ben de
Quartz bloğu.
Tamam sen ondan kaz. Ben Allah. Aşağı var ya cehennem ha.
Furkan yollara iz koyarak gitsek, taş falan iz koyarak gidelim dur. Kaybetmeyek.
Işık taşı var.
Neyi var?
Işık taşı.
Al yani, alırsan güzel olur.
Alamam çünkü şeydi. Oğlum ne var lan orada? Taş, çakıl taşı var. Çakıl taşı diyorum lan, çakıl var.
Abi kaybolmayalım ha.
Oğlum kötü yerde durdum.
Sen iz koyuyor mu?
Taş koyarak geldim ya.
Arkadaşlar benim texture pack kullanmamamın bir sebebi de var. O da şey, yani bildiğiniz üzere Nether'da çok kötü oluyor texture pack. O yüzden kullanmadım. Abi şu an bizim tek amacımız o Nether kalesini bulmak.
He biraz da şey buluruz yani.
Furkan o zaman biz dağılalım. Nether kalesini bulursak.
Lan lan lan.
Lan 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 lan. Abi öldük ya.
Nereden öldün? Eşyalar gitti mi?
Yok gaz şey attı ya.
O kastı şimdi var ya ben. Dur.
Yanına bov al da gel.
Sen al o zaman ya.
Ben şimdi buradan her şeyi alıp geleceğim. Çok sinirlendim şu an.
Lan nerede eşyalar?
Neyse arkadaşlar, isterseniz o Ghast'ı diğer bölüm öldürelim. Bu bölümümüzün burada sonuna geldik.
Gel. Aa, ne oldu lan?
İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoya like atmayı unutmayınız.
Kastın alev topunu kendine gönderdim, geberdim.
Abone olmayı unutmayınız. O Ghast'ın ağzını edeceğiz.
Ettim zaten oğlum.
Etmiş. Daha çok herkesin en iyice ağzını edeceğiz. Benim zırhlarım yandı. Çok sinirliyim şu an. Neyse arkadaşlar. Diğer bölümde biz biraz video dışında da oynarız. Yani pek oynamayız da, öyle gelişecek kadar pek oynamayız da. Geri eski halime mesela zırhları falan bulana kadar demir bulurum. Onlarla hallederim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videolara like atmayı unutmayınız. Abone olmayı unutmayınız. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bay bay.